Satürn onuncu evde ne anlama gelir? Size bunu, bundan bahsedelim. Satürn arkadaşlar buradaki diğer bölümlerde anlattığım gibi ne anlama geliyordu? Kısıtlanma. Orayla alakalı sınırların çizilmesi. Bakın bu çok önemli bir ifade. Özellikle onuncu evde. onuncu ev arkadaşlar sizin kadersel olarak gitmeniz gereken alanı, daha doğrusu başarı alanınızı gösterir. Yani hayatta varabileceğiniz son noktayı ve Mind Heaven da denilir burasına, M C noktası olarak haritada gösteriliyor. Ve bu kariyer dediğimiz konular, işle ilgili, meslekle ilgili konular onuncu evin konularıdır. Satürn onuncu evde doğduysanız sizin zaten meslek ya da iş bulmayla alakalı zaman zaman sıkıntılar yaşayacaksınızdır. Ve bu sıkıntılar arkadaşlar kariyer gelişiminizde oldukça olumsuz noktalara sizi götürebilir. Kariyer olarak bazılarımız gelişemez. Özellikle de oradaki onuncu evdeki Satürn olumsuz bir açı aldıysa böyle olur. Şimdi bir de transit Satürn var. Transit Satürn nedir? Transit Satürn sizin haritanızın üzerine binen bir Satürn'dür. Ve dönem olarak bazılarımız beşinci evden, pardon onuncu evden geçerken etkilerini çok ciddi anlamda görürler. Şimdi onuncu evden geçen bu Satürn var ya arkadaşlar, orada sizin hani işsiz bırakma gibi bir yola gitmekten ziyade hali hazırda çalışıyor olduğunuz işi işte sizi daha da çok çalıştırarak, daha da ciddi anlamda disiplin altına aldırarak sizin sınırlarınızı zorlar. Yani sizi adeta bir dolap beygiri gibi, ifade için <laughs> özür dilerim ama hakikaten öyle yani, dolap beygiri gibi şey yapar, çalıştırır ve sizin işle alakalı son sınırlarınız nelerdir bunları görürsünüz. Diğer taraftan sorumluluk dediğimiz, iş planı dediğimiz kavramı sizin ön planınıza çıkartır. Eğer sizin iş planında sorumluluk kavramları olarak da e, onuncu evinizde transit yapan Satürn e, bunları size hatırlatır ve bunları yapmazsanız da o işinizden olursunuz. Özellikle arkadaşlar şu anda e, onuncu evinden Satürn transiti alanlar, onuncu evinden Satürn transiti alanlar bu dönemde dikkat etmesi gerekiyor. Neden dikkat etmesi gerekiyor hocam? Ya bu dönemin özelliği ne? Hani başka dönem olsa ol, ol, olsa olur da bu dönem olmaz mı? Bu dönem daha bir önemli. Niye biliyor musun? Çünkü bu dönemde Satürn transiti arkadaşlar onuncu evinden alanlar onuncu evinden alanlar Uranüs'le kare yapıyor. Uranüs'le kare yaptığı için senin orada e, yapacağın sorumsuz bir davranış Uranüs'ün oraya çok ciddi anlamda atak yapıp seni işinden etme potansiyelini gösteriyor. Tamam mı? O yüzden şu anki e, M C noktası yani onuncu evi boğa olanlar özellikle buna dikkat etmelerinde yarar var. Pardon, onuncu evi boğa olanlar değil. onuncu evinden Satürn transiti alanlar. Şu anda buna dikkat etmeleri gerekiyor. Doğum haritası analizi yaptığınız zaman ya da doğum haritanızda transitlerle bunlara baktığınız zaman, ki bunu açıp da bakıp bakmak yetmiyor. Bunu yorumlayabilmek de gerekiyor. Yorumlayabilmeniz için de ciddi anlamda astroloji bilgisi gerekiyor. İşte dediğim gibi şu sıralar biz de bir astroloji eğitimi aldık, açtık. Bunlara katılmak isterseniz bizimle temasa geçebilirsiniz, öğrenmek isterseniz. Bunun haricinde de danışmanlık almak isterseniz değerli arkadaşlar yine bizimle temasa geçebilirsiniz. Özellikle iş, kariyer, meslek konularında e, bazen ters açı almış kişiler arkadaşlar çok ciddi anlamda bu Satürn'ün onuncu evinde olmaktan sıkıntı yaşarlar değerli arkadaşlar. Zorlar, bunaltır, işle ilgili bunaltır, çalıştırır, çalıştırır, çalıştırır.